Evet.
Dilek Hanımcığım, her şey için çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten çok nezaketli o ses tonunuzla, o zarif, sakin halinizle bana bugün çok zor olduğunu düşündüğüm bu sürücü kursunu o kadar güzel, kolay atlattırdınız ki.
Hı hı.
İnşallah bu egzersizleri çok çok yaparak daha güzel olacak. Size gerçekten ben on sıfır beş bin dokuz yüz elli beş doğumluyum.
Yaşınız kaçtı Aynur Hanım?
Artık yaşı hesaplasınlar, altmış sekiz.
Yani. Ya ben de hani şu an elliden gün alıyorum. Biz e, yaşını, e, boyunu, kilosunu saklamayan kadınlarız, değil mi?
altmış sekiz bitiyor. Hiç. Hiç saklamam. Ben Cumhuriyet kadınıyım.
Bizim için sıkıntı yok.
Benim için önemli olan bir şeyler öğrenmek.
Evet. Evet.
Sizden çok güzel şeyler öğrendim. Sizin gerçekten eğitmen olarak şu elbise üzerinize o kadar güzel oturmuş ki ben bunun için sizi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı da helal edin.
Rica ederim. Benim de aşk olsun, olur mu öyle şey?
Gerçekten uğraştırdım sizi.
yirmiliklere taş çıkarırsınız.
Yani işte.
Ben de e, şunu söylemek istiyorum. Çok samimiyetimle söylüyorum bunu. E, benim rekorumsunuz. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim zaten.
Sağ olun. Ben gerçekten sizin sayenizde şu direksiyonu o kadar rahat kullanmaya başladım ki kendimi arabayla birleşik hissettim. Bunu da sizin sayenizde yaptım.
Ne kadar güzel.
Yani bu işi öğrenmek isteyen sürücü adayları varsa Dilek Yaz yazıp size gelsinler.
<laughs> Aa, çok güzel.
Gerçekten ben bunu öneriyorum onlara. İçtenlikle.
Ben de e, dediğim gibi bir e, rekorumu belgelemek istedim.
Gerçekten. Ay çok teşekkür ederim.
altmış sekiz yaşındaki e, Aynur Hanım eğer bunu yapıyorsa, e, değil mi?
Herkes yapabilir.
Yani herkes yapabilir sonuçta.
Yalnız öğreten kişi çok önemli. Bunu da onlar bilsinler. Onun için Dilek Yaz yazsınlar diyorum.
<laughs> E, reklamlarımızı gene yaptık Aynur Hanım.
Gerçekten çok önemli. Yani reklam değil. Gerçekten ben çok şey bir insanımdır. Yani net bir insanımdır.
Hı hı.
Ne söylemek istersem onu söylerim.
Hı hı.
Kimse söyletemez.
<laughs> Çok güzel.
Gerçekten.
Ya ben de size çok teşekkür ediyorum. Bu azminiz, ondan sonra e, çalışma e, azminiz, düzeniniz, bu çok güzel bir şey.
Gerçekten. Sağ olun.
Yani normal bir e, öğrenci gibi oturup videolardan çok güzel bir şekilde derslerinizi almışsınız.
Evet. Çok o emek verdiğiniz formüllerinizle benim işimi kolaylaştırdınız.
Çok hazırlıklı gelmişsiniz. Hı hı.
Belki benim gibi binlerce insanın da işini kolaylaştırmışsınız. Sağ olun.
Evet ama siz de çalışıp gelmişsiniz ama çalışkan öğrenci diyorum.
Emeğinize sağlık. Ama çok çok çalıştım gerçekten. Size gelinceye kadar bayağı bir o videoları böyle hat, ne derler, hatmettim.
Evet. Evet. Hatmettim. Evet, çok çok güzel olmuş çünkü biz de ona göre gayet e, hatta egzersizler bile yapmışsınız.
Hatmettim.
O yüzden de çok güzel ilerledik.
Yaptım.
Ben sürüşünüzü çok beğeniyorum.
Sağ olun. Sizin sayenizde oldu.
Daha da güzel olacak, bundan da eminim.
Olacak İnşallah seneye kışa gene bunun tekrarı gelecek. Çünkü kendi arabamda olacak inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Bu da hani evrene bir mesaj gönderiyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Tamam.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Sağ olun siz de.